Selamünaleyküm. Toplam 18 tane. Yavruların kiminde daha tüylerini yeni yeni, yeni düzüyorlar. Şöyle şu yerdeki gibi. Hepsi yem kırıyor. Yetişkin kuşlar. 3 tane de beyaz var. Toplam 18 tane. Hepsi sağlıklı kuşlar. Gördüğünüz üzere. Hepsi kendi yavrum. Bir tane albino var, bir tane DF var. Yavru albinonun biri şöyle kafa tüylerini yeni düzüyor da. Şu normal mavilerden gelme. Bu da tüylerini yeni düzüyor. Kuşlar bu şekilde. Şöyle göstereyim. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşlarımızı hazırladık. Manisa'ya hayırlı uğurlu olsun. Birbirinden güzel damızlıklar. Görüldüğü üzere 18 tane yavrumuzu Manisa'ya teslim etmeye götürüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni kuşlardan haberiniz olur. Allah'a emanet, görüşmek üzere.